Cem abi, şu adam at.
We take out mask or we stay? Ne diyorsun? Mask.
Si que desea, podemos quitarnos las mascarillas.
Buenas tardes. Ante todo, quiero agradecer a mi amigo, mi hermano, Mevlüt Çavuşoğlu, por haber realizado esta visita de trabajo en Guinea Ecuatorial en un momento tan delicado como este, donde el mundo está afrontando la pandemia de ese COVID-19. Es un gesto que valoramos, apreciamos enormemente. Su visita a la República de Guinea Ecuatorial es un signo inequívoco de la importancia que el gobierno de Turquía acuerda las relaciones de cooperación y de amistad con la República de Guinea Ecuatorial. Unas relaciones impulsadas por sus excelencias Obiang Bajá y Erdogan. Señor ministro, quiero desearle la bienvenida a Guinea Ecuatorial y decirle que se sienta como en su propia casa.
İyi akşamlar. Her şeyden önce dostum ve kardeşim Mevlüt Çavuşoğlu'na teşekkür etmek istiyorum. Bu iş ziyaretini bu kadar hassas bir dönemde dünyanın Covid-19 salgını ile mücadele ettiği dönemde gerçekleştirmesinden ötürü. Ekvator Ginesi'ne gerçekleştirdiği bu ziyaret şüphesiz Türkiye'nin ülkemizle geliştirdiği dostluk ve işbirliği ilişkilerine verdiği önemin değerli bir göstergesidir. Bu ilişki aynı zamanda iki ülkenin cumhurbaşkanları tarafından da siyasi iradeleriyle teşvik edilmektedir. Sayın Bakan, tekrar ülkemize hoş geldiniz. Burada lütfen evinizdeymiş gibi hissediniz.
Señor ministro, acabamos de firmar dos importantes acuerdos de cooperación, acuerdo de exención recíproca de visados y también de servicio de transportes aéreos. Estos acuerdos van a reforzar una vez más nuestro lazo de amistad y de cooperación. Decirle que su visita a la República de Guinea Ecuatorial es para justamente reforzar nuestra colaboración.
y diversificar nuestra cooperación en los sectores de interés común para beneficio recíproco. Hemos firmado muchos acuerdos y su presencia aquí en Guinea Ecuatorial, usted lo ha dicho en la reunión de Huidobro, que vamos a no solamente firmar acuerdos, sino vamos a trabajar para que estos acuerdos se implementen para beneficio de ambas poblaciones.
Sayın Bakan, az önce iki önemli işbirliği anlaşmasını imzaladık. Bunlardan bir tanesi karşılıklı vizelerin kaldırılması, diğeri de hava taşımacılığıyla ilgiliydi. Bu iki anlaşma şüphesiz zaten güçlü olan ilişkilerimizi daha da güçlendirecektir. Aynı zamanda Ekvator Ginesi Cumhuriyeti'ne gerçekleştirdiğimiz ziyarette her kapsamda işbirliğimizi güçlendirmeye yönelik çalışmalarımızı sürdürmeyi teşvik edecektir. Bunlar karşılıklı menfaatlerimizi de güçlendirecektir. Heyetler arası toplantıda değindiğiniz gibi bu anlaşmaları sadece imzalamakla kalmayıp bu imzalanan anlaşmaların uygulanmasını da takip etmek iki ülke halkının menfaati için çok önemlidir.
En nombre del gobierno de la República de Guinea Ecuatorial y su pueblo, queremos también expresar nuestra sincera gratitud al pueblo y gobierno de Turquía por la donación de material sanitario contra el COVID-19 que el ministro, mi amigo Mevlüt, acaba de ofrecer a nuestro gobierno. Para este material ayudará a la República de Guinea Ecuatorial a contribuir los esfuerzos del gobierno para mitigar los efectos de la pandemia y también este gesto solidario también lo podemos traducir que Turquía es un país modelo como hermano, un país modelo como amigo y un país modelo como modelo para ayudar al continente africano. Lo digo porque Turquía tiene una asociación con el continente africano. Se llama Asociación África-Turquía. La última cumbre que se celebró aquí en Malabo en 2014, hace ya 6 años. En esta cumbre pudimos comprobar que Turquía Está ayudando mucho al continente africano en la implementación de los proyectos de la Agenda de la Unión Africana, África 2063. La última cumbre tuvo lugar aquí en Malabo y queremos extender una vez más el agradecimiento de la solidaridad del gobierno y pueblo de Turquía por ofrecernos el material tan importante para luchar contra el coronavirus. Decirle que con este material nuestro país va a reforzar la capacidad de su sistema de salud para combatir dicha pandemia.
Ekvator Ginesi devleti ve halkı adına Türkiye halkına ve devletine teşekkür etmek istiyoruz. Biraz önce Sayın Bakan Covid-19'la mücadeleyle ilgili bazı sıhhi malzemeleri ülkemize bağışladılar. Bunun teslimatını biraz önce gördük. Gerçekten ülkemize yardımcı olarak bu mücadeledeki gücümüzü de arttırmamıza destek sağlayacak bir yardım ve bağış oldu. Bu aynı zamanda Türkiye'nin ne kadar dost ve dayanışmasever bir model ülke olduğunu gösteren bir jest oldu. Sadece ülkemize değil, tüm Afrika kıtasına. Ve biliyorsunuz ki Türkiye'nin kıtamızda bir ortaklığı var. Afrika-Türkiye ortaklığı. Bu ortaklığın son zirvesi 6 yıl önce 2014 yılında ülkemizde düzenlenmişti. Bu zirvede de Türkiye'nin Afrika kıtasına yaptığı yardımları görebildik. Afrika Birliği'nin 2063 gündemi için düzenlediği ya da planladığı programlara nasıl destek verdiğini gördük. Yine Türk halkına ve Türk devletine Covid-19'la mücadelemize bize destek sağlayacak bu malzemeleri bağışladıkları için teşekkür etmek istiyoruz. Bu bağışları sayesinde sağlık altyapımızı da güçlendireceğiz.
Señor ministro, queremos también agradecerle enormemente por el hecho de que usted mismo haya desplazado personalmente a la República de Guinea Ecuatorial para aperturar oficialmente la embajada de su país en Malabo. Es un gesto que va a reforzar una vez más nuestros lazos de amistad y de cooperación que existen entre ambos pueblos y gobierno. La apertura de las embajadas, tanto en Ankara como en Malabo, van a ayudar a la puesta en marcha de los acuerdos alcanzados por nuestros dos jefes de Estado, Su Excelencia Benjamin Bajá, Su Excelencia Erdogan.
Acuerdos que van a permitir, sobre todo para nuestro país, implementar los programas que hemos concebido, el gobierno ha concebido, de desarrollo cara al horizonte 2020-2035. Queremos también resaltar y expresar a nuestro amigo, mi hermano Mevlüt, para que las compañías turcas sigan invirtiendo en nuestro país y que también queremos pedirle que estamos contentos con la formación que los ecuatorianos están recibiendo en Turquía, en diferentes centros universitarios, y queremos pedirle que nos aumente una vez más ese cupo que estamos teniendo actualmente, si para el próximo año se puede incrementar, digamos, más de 10 becas para los jóvenes de la República de Guinea Ecuatorial. Y también pedirle que Turkish Airlines está volando ya para Malabo y también queremos que Ceiba Intercontinental vuele también a Turquía. Muchísimas gracias.
Aynı zamanda Sayın Bakan'ın şahsen Ekvator Ginesi Cumhuriyeti'ne gelerek resmi olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin Malabo'daki Büyükelçiliğinin açılışını gerçekleştireceği için teşekkür etmek istiyoruz. Bu jest de iki ülke arasındaki dostluk ve işbirliği ilişkilerini güçlendirecektir ve halkımız ve devletlerimizin menfaatine olacaktır. Ankara ve Malabo'daki büyükelçiliklerin açılmaları aynı zamanda biraz önce imzaladığımız anlaşmaların ve Cumhurbaşkanlarımızın anlaştığı konuların yürütülmesi konusunda da faydalı olacaklardır. Özellikle Ekvator Ginesi'nin 2020-2035 kalkınma programlarının yürütülmesinde de yardımcı olacaktır. Dostum Mevlüt Çavuşoğlu'ndan istirhamım Türk şirketlerinin ülkemizdeki yatırımlarına devam etmesidir. Aynı zamanda yine Ekvator Gineli gençlerimizin Türkiye üniversitelerindeki eğitim imkanlarından da büyük mutluluk duyuyoruz. Bu kapsamda da bize sunulan burs miktarlarını önümüzdeki yıl artırılmasını istiyoruz. Bu 10'a kadar çıkarılabilir. Aynı zamanda bildiğiniz gibi Türk Hava Yolları Malabo'ya uçuş başlattı. Buna karşılık olarak bizim havayolu şirketimiz Ceiba Intercontinental de İstanbul'a uçuşlarını başlatabilir. Çok teşekkürler.
Sayın Bakan Oyono, sevgili dostum Simeon, öncelikle güzel ev sahipliği için, göstermiş olduğunuz sıcak misafirperverlik için çok teşekkür ediyorum.
Señor ministro Oyono, querido amigo Simeón, en primer lugar le quiero agradecer por esta cálida hospitalidad que nos ha reflejado.
Afrika turumuzda üçüncü ve son durağımız olan Ekvator Gine'de, Malabo'da bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Ayrıca Türkiye'den Dışişleri Bakanı seviyesinde ilk resmi ziyareti Malabo'ya, Ekvator Gine'sine gerçekleştirmenin de mutluluğunu yaşıyorum. Bir önceki ziyaretimiz yine Simeon'un da söylediği gibi 6 sene önce Türkiye-Afrika Birliği zirvesi vesilesiyle Sayın Cumhurbaşkanımıza refakatan olmuştu.
Nuestra visita a Malabo es la tercera y la última parada de nuestra visita al continente africano. Estoy muy contento, además de ser el primer ministro de Asuntos Exteriores de mi país que visita oficialmente Guinea Ecuatorial. Como ya comentó mi amigo, la anterior visita que realicé fue hace 6 años en la cumbre de Turquía y la Unión Africana, acompañando a nuestro presidente, señor Erdogan.
Ve Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la Ekvator Ginesi Cumhurbaşkanı Obiang arasında samimi bir dostluk var.
Existe una amistad estrecha entre nuestro presidente Erdogan y el presidente Obiang.
Bu dostluk ikili ilişkilerimize de her alanda yansıyor ve bugünkü görüşmelerimizde esasen heyetlerimizle beraber ilişkilerimizi çok farklı alanda geliştirebileceğimizi gördük ve önümüzdeki süreçte Türkiye-Ekvator Ginesi arasındaki ilişkileri geliştirmek için birlikte çalışma kararlılığımızı teyit ettik.
Esta amistad se refleja en las diferentes relaciones bilaterales. En nuestra reunión plenaria también hemos podido observar que hay nuevos y diferentes sectores en los que podemos colaborar y beneficiar tanto a Turquía como a la República de Guinea Ecuatorial.
Yarın Malabo'daki Büyükelçiliğimizin resmi açılışını yapacağız ve bu açılışa katılacak olmasından dolayı dostum Simeon'e şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Mañana realizaremos la inauguración oficial de nuestra embajada en Malabo y quiero agradecer de antemano por su asistencia a mi compañero.
Ekonomik ilişkilerimizin geliştirilmesine önem veriyoruz ve ilk etapta ikili ticaret hacmimizi 100 milyon dolara çıkarma hedefini Cumhurbaşkanlarımız koydu ve bu doğrultuda somut adımlar atmamız lazım.
Ve geleceğe yönelik bu adımları nasıl atabileceğimizi de bugün görüşme fırsatımız oldu.
También queremos y reconocemos la importancia de desarrollar nuestras relaciones económicas. Nuestros presidentes han puesto el objetivo de un volumen comercial a 100 millones de dólares y para ello tenemos que tomar pasos concretos y conseguir este progreso.
Geçmişte Afrika'da çok iyi bilinen firmamız Summa, Malabo'da bazı önemli projeleri hayata geçirdi. Kongre merkezi bunlardan bir tanesi ve Türk firmalarının nasıl kaliteli iş yaptığını da göstermiş oldu. 2035 Kalkınma Planı çerçevesinde Türk firmalarına yer vereceğinize inanıyoruz ve firmalarımızın da gelip Ekvator Ginesi'nde yatırım yapması için onları birlikte teşvik etmemiz gerekiyor.
En el pasado, la empresa turca Summa, conocida por el continente africano, ha concluido proyectos en su país. El Centro de Congresos es un ejemplo de ello y también es un ejemplo de la calidad de trabajo que entregan las compañías de Turquía. Estoy seguro que para el Plan de Desarrollo de 2035, Guinea Ecuatorial ofrecerá espacio para las empresas turcas y conjuntamente podremos animar a invertir a nuestros empresarios aquí.
Ticaret hacmimizi arttırmak için ve de özellikle Ekvator Ginesi'ndeki Türk yatırımlarını arttırmak için iki tane anlaşmayı, taslak anlaşmamız var. Bunları da bir an önce müzakere edip imzalamamız gerekiyor ki bunlardan birincisi serbest ticaret anlaşması müzakeresi, ikincisi ise yatırımların karşılıklı olarak korunması ve teşviki anlaşması. Taslaklarımızı Ekvator Ginesi tarafına ilettik. Cevabını bekliyoruz ve kısa süre içinde müzakereleri tamamlayalım ve imzalayalım diyoruz.
Para poder llegar al volumen comercial deseado y para poder aumentar las inversiones turcas en Guinea Ecuatorial, hemos preparado dos acuerdos en borrador que queremos negociar y firmar con ustedes. Es el acuerdo del Tratado de Libre Comercio y el Tratado para la Protección y Promoción de Inversiones Mutuas. Como hemos comentado, estos borradores ya se les han entregado, estamos esperando su respuesta para poder negociar y firmar.
Tabii ki biraz önce imzaladığımız iki anlaşma da sadece ilişkilerimizin hukuki zeminini güçlendirmiyor, halklarımız arasındaki temas ve bağları da güçlendirecektir. Ve bu anlamda da Türk Hava Yolları'nın seferlerinin tekrar başlaması ve de bugün güzel bir haber aldık. Sebiya Interkontinental Hava Yolu Şirketi'nin de ülkemize uçmak istemesi mutluluk verici gelişmelerdir ve inşallah bunları da en kısa zamanda bu uçuşların başlaması için de üzerimize düşeni birlikte yapalım.
Los dos acuerdos firmados recientemente, aparte de poner una base legal a las relaciones ya existentes, también aumentarán el contacto y la comunicación de nuestros pueblos. También la reapertura de los vuelos de las líneas aéreas turcas ayudarán a mejorar estas relaciones. Y hoy hemos recibido una buena noticia de que Cebia Intercontinental quiere realizar vuelos a nuestro país. Esto también mejorará y reforzará nuestras relaciones.
Bugün dostum Simeon ve heyetlerimizle birlikte eğitim alanında da ilişkilerimizi nasıl geliştirebileceğimizi konuştuk. Öncelikle buradaki FETÖ Okulu'nun Türk Maarif Vakfı'na devredilmesinden dolayı Ekvator Ginesi hükümetine çok teşekkür ediyorum. Ve şu anda Maarif Vakfımız eğitimine her geçen gün kaliteyi arttırarak devam ediyor.
Como mi compañero ha comentado antes, también tenemos una colaboración estrecha en el ámbito de la formación. Quiero agradecer al Estado de Guinea Ecuatorial por el traspaso de las escuelas de FETÖ a la Fundación de Maarif. Ahora Maarif puede ofrecer aquí una buena formación para los ciudadanos del país.
Geçen sene Ekvator Ginesi Dışişleri Bakanlığı'ndan ilk defa genç bir diplomatı bizim genç diplomatlar eğitim programımızda ağırlamaktan mutluluk duymuştuk. Önümüzdeki yıllarda da genç ve tecrübeli diplomatları bakanlığımızda ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Aynı şekilde biz de kendi diplomatlarımızı Ekvator Ginesi'ne gönderebiliriz. İki Dışişleri Bakanlıkları arasında da işbirliğini güçlendirme konusunda bugün bir kere daha teyitleştik.
El año pasado recibimos a un joven diplomático del Ministerio de Asuntos Exteriores de Guinea Ecuatorial para formar parte de la formación de diplomáticos jóvenes en Turquía. Ha sido muy satisfactorio recibir a este diplomático y esperamos que pronto esto se pueda hacer recíproco para poder nosotros también enviar un diplomático a su país y así mejorar la colaboración entre nuestros dos ministerios.
Bugün Bakan Oyon Sevgili dostum Simeon, Ekvator Ginesi'nden Türkiye'de eğitim görmek isteyen iki öğrenciye geçen sene burs verdiğimizi söyledi. Esasen bu rakamı düşük bulduk. Öncelikle Türkiye burslarını burada tanıtmamız lazım, teşvik etmemiz lazım. Ve eğer talep olursa bu sayıyı ilk etapta 10'a çıkarabileceğimizi kendilerine söyledim. Ve ileride talep olursa, talep artarsa bu sayıyı da ihtiyaca göre daha da arttırabileceğimizi vurguladım.
El señor ministro, querido amigo Simeón, también ha comentado que existen dos becas por año para los jóvenes de Guinea Ecuatorial para que estudien en las universidades turcas. Nosotros hemos considerado que esta cifra es una cifra bastante baja y con una promoción y animación de los jóvenes podemos aumentar la demanda de estas becas y para empezar podemos subir el número de becarios a 10 y si existe más demanda podremos también subir el número de 10.
Bir kere daha Bakan Oyono'ya, sevgili dostum Simeon'a davet için, sıcak misafirperverlik için ve de çok verimli toplantılar için teşekkür ediyorum.
Una vez más le quiero agradecer a mi amigo ministro Simeón por su invitación, por su cálida hospitalidad y por esta fructífera reunión.
Muchas gracias. And this.